Şimdi oraya geleceğim.
Aynı şeyi söyleyeyim.
Ya bütün yani gözlemlediğim kadarıyla asıl büyük problem 2024'ün başına itibaren sanayi ve ticari risklerde, yani reel sektörün risklerinde. Çünkü orada bir sorun yaşıyorsunuz anladığım kadarıyla. Buyurun dinleyeyim.
İsterseniz biraz reasürans tarafıyla başlayayım ben konuyu.
Reasüransın ne olduğunu da bir iki cümleyle izah ederseniz sevinirim.
Tabii. Reasürans aslında çok en basit mantığıyla sigorta şirketlerinin ülkemizde sunduğu teminatları daha sonra gidip yurt dışında veya yurt içindeki reasürör şirketlere sigortalaması. Aslında sigortanın sigortası.
Yani siz de kendinizi sigortalatıyorsunuz.
Evet, biz de kendimizi sigortalıyoruz.
Prim ödeyip sigortalatıyorsunuz.
Prim ödeyerek sigortalayabiliyoruz veya prim devri yaparak sigortalayabiliyoruz bildiğiniz gibi. Şimdi geldiğimiz noktanın iki tane boyutu var. Reasürans yenilemelerinin zaten artık son dönemine girdik. 2024 yenilemeleri bu yıl sonuna kadar tamamlamak durumunda. İki boyutu var. Bir tanesi fiyat. Fiyata baktığımız zaman reasürans maliyetlerinin katastrofik korumalarda iki katın üzerine doğru çıktığını gözlemliyoruz. Bu katastrofik, evet, afet vesaire gibi durumlarda, depremsel vesaire gibi durumlarda.
Afetler.
Trete dediğimiz işlemlerde ise devrettiğimiz primden reasürörlerin ödemek durumunda kaldıkları komisyonları aşağı yönlü çekme.
Trete, o ne?
Trete'de şöyle tekil bazlı bir iş, bir sigorta işi yapıyorsunuz. Oradaki risklerinizi genel bir çerçeve anlaşma kapsamında devrini yapıyorsunuz. Bu her bir anlaşma üzerinde farklı maliyetlerle yönetiliyor. Burada da komisyonlarda aşağı yönlü bir şey veriliyor. Dolayısıyla bütün bunlar aslında reasürans maliyetlerini 3 ila 5 kat arasında arttırmaya başladı. Şimdi
TL bazında mı, dolar bazında mı?
çarpan ve dolar bazında diyebiliriz iki türlü. Şimdi bu hal böyleyken bir yandan da parası neyse veririm, ne kapasiteye ihtiyacım varsa karşılarım söylemiyle maalesef örtüşmüyor. Çünkü fiyatlar ne kadar artarsa artsın, özellikle son yaşadığımız Kahramanmaraş deprem felaketinden sonra bazı reasürör şirketlerin Türkiye'deki kapasitelerini aynı tutma, hatta bir kısmının azaltma yönünde bir eğilimleri var. Daha konservatif davranıyorlar ve bazı reasürans şirketleri sadece mevcut işlerini yenileme yönünde hareket ediyorlar. Yeni işe girmeme yönünde hareket ediyorlar.
Yani siz kendinizi sigortalatamıyorsunuz, öyle algılıyorum değil mi?
Şu anki gidişat mevcut teminatlarımızı koruyabileceğimiz bir miktarda azalışa neden olabileceği yönünde. Şu anki gidişat.